Geldiniz. Biliyorsunuz biz bu oyunu bitiremiyoruz. Normal şeyi bitirmiştik, oyunu bitirmiştik biliyorsunuz. O yüzden bugün sizlerle birlikte Doors Mines oynayacağız. Ve bunu yayında çekeceğim çünkü daha uzun sürsün diye. Ve bunu da modifiyelerinden oynayacağız. Bir de oyunu bitirdim bir de. İkinci kez bitirdim. Ya dördüncü kez bitirdim oyunu. Ama yani çok da bir şey değiş. Aa, ayağım kan akıyordu. Al ben. Aa, ayağım kan akıyor. Yara bandı alıp geliyorum. Evet, geri döndüm. Minik bir tedavi yaptıktan sonra <clears throat> şimdi başlayabiliriz işte. Şimdi en büyük sorun bu. <clears throat> Adımı nereden <clears throat> Pardon. Adımı nereden biliyorsun? Chat'e bak. Bakıyorum zaten. Aa, Besim nasılsın?
Vay şimdi iki saat bekleteceğiz. Ben de iyiyim valla. Hava, ama hava elli derece ve bir de oyunu üst üste bir kere daha bitirdim ya. Yani floor bir, bir kere daha bitirdim. Ama bayağı basit yani. Oyun bayağı basit şu an. Ne bileyim. Mod yapar mısın? Mod yok anam. Daha mod eklenmedi bu floor ikiye. Yok açılmadı. Ben ne bileyim. Beni boş yere soktu adam. Yükleniyor. İki saat bekleyeceğiz. Şimdi tekrar mı giriş yapacağız? Aa. Hadi beni bekletme. Zaten yayın bekletiliyor. Hocam yayın için dört dakikamızı harcadı şimdi asansör için. Eğer beş dakika sürerse şey yapacağım. Ee, beş dakika mikrofon ayarını değiştireceğim şimdi. Gir çık yapacağım. Yani neyse. Mikrofon ayarını bir minik değiştireceğim. Aa, tamam. Ee, oyunu bitirmeye çalışacağız. Ya ne yapalım işte. Sesim daha kötü gelecek çünkü o her zaman videolarımda kötü gelecek. Aa, gir çık yapacağız. Biraz bekliyoruz. Müzik çünkü hatalı. Biliyoruz, biliyoruz. elli defa dedin. Alo, ne alosu? Ne? Hocam yayınlarda sesim çok kötü geliyor. O yüzden. Sesim kötü geliyor nasıl oluyorsa. Bir de şu kolun derisi soyuluyor. Ne araması şimdi? Aramak ne alaka? Evet, tamam. O biraz ben istediğimde bayağı garip geliyor sesim böyle. Böyle garip bir şey geliyor ya. Yükleniyor, yükleniyor. Ne yükleniyor? Tamam.
Çok bekletirse oyundan çıkacağız. Tekrar gireceğiz. Hep aynı şey yapacağız. Of. Tamam. Yayını duraklatıyorum. Yayını boş yere yaptık ya.